Evet, merhaba çocuklar. Bu ayki değerimiz dürüstlük değeri. Dürüstlük değerini biraz daha pekiştirmek için Pinokyo etkinliğini yapacağız birlikte. Görüyorum ki hepiniz Pinokyo maskelerini hazırlamışsınız. Ellerimizde burunlar. Ben çok güzel bir etkinlik olacağına inanıyorum. Şimdi ifadeler okuyacağım size. Doğru olduğunu düşündüğünüz ifadeler için külahı başınıza götüreceksiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadeler içinse burnunuz uzayacak. Haydi başlayalım. Başkalarına verdiğim sözleri tutarım. Evet. Zor durumda kaldığımda yalan söylerim. Evet. Asla başkasına haksızlık yapmam. Evet. Adil davranmam gerektiğinde kendi aleyhim için davranışta bulunurum. Evet, kötü bir davranış. Her zaman tarafsız davranırım. Herkese karşı eşit olurum. Doğru bir ifade. Oyunlarda hile yaparım. Bazen oyun bozancılık yaparım. Evet. Yalan söyleyen insanları uyarırım. Asla dürüstlükten ödün vermem. Doğru bir ifade.